Videogüren YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Final Cut Pro dersimize yeni bir konu ile devam ediyoruz. Bu dersimizin konusu Tracker. Tracker özelliği Final Cut'ın daha önceki versiyonlarında yoktu ama kullanıcıların isteği doğrultusunda Final Cut'a bu özellik eklendi. Daha önce biliyorsunuz dışarıdan satın aldığımız pluginlerle bu işi yapıyorduk. Ben bu videoyu niye daha önceden çekmedim hemen onu da söyleyeyim. Yeni işletim sistemi çıktığında Final Cut Pro'ya da update geldi ve bu özellik eklendi. Fakat ikisinde çok sorun yaşadı kullanıcılar. Projelerini açamadılar, çok yavaşladı, bir sürü sorun yaşadılar. Ben ikisini de update etmeyip bekledim. Ta ki bugün Final Cut Pro'ya yeniden bir update gelene kadar bu update ile hiçbir sorun olmadığını gördüm ve okudum internetten. O yüzden de bu videoyu çekmek için dediğim gibi bekledim. Şimdi Tracker konusuna geçmeden önce sizden her zamanki gibi bir ricamız var. Lütfen kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın diyorum ve trackleme özelliğine geçiyorum. Şimdi bu özelliği iki tane video üzerinde anlatmaya çalışacağım size. Biri gördüğünüz gibi ormanda koşan bir kadın, diğeri de konuşan iki kişi. Başlayalım. Trackleme iki şekilde ekleniyor videoya. Bir tanesi daha kolay versiyonu. Bakın buraya geldim. Şuradan basic yazayım. Basic bir title seçiyorum. Tutuyorum ekran üzerine. Bakın obje olarak o tanıdı kadını zaten. Yani ben bu objeyi buldum dedi. Bırakıyorum mouse'u. Ve diyorum ki analiz et. Şimdi bu analiz etme kısmı da şöyle. Şu yazıyı da tam yerine oturtayım. Analiz et kısmı dediğim gibi şöyle. Eski kullandığım eklentilerde, yani dışarıdan satın aldığım eklentilerde genelde baştan analiz ettiriyordum. Fakat bunda ona gerek yok. Çünkü Final Cut nerede olursa olsun playhead ileri ve geri otomatik olarak analiz edebiliyor. Analiz et diyorum. İleri ve geri doğru gayet de hızlı bir şekilde analiz ediyor. Şimdi buna tamam diyorum. Zaten yazıyı analiz ettirdim. Burada kadının yanına yaklaştırıyorum şu yazıyı. Buradan başa getiriyorum ve diyorum ki oku bakalım. Gördüğünüz gibi çok da fena takip etmedi. Şimdi bu takibi yaptıktan sonra ne gibi değişiklikler yapabiliyoruz onları göstereyim size. Öncelikle bu yazı seçiliyken yazının video özelliklerine geliyorum. Bakın transform kısmında şu küçük kutular eklendi. Yani bu ne demek? Pozisyonda ve rotasyonda, yani dönü, dönüş açısında trackleme var. Onları da buradan şu küçük kutuya basarak isterseniz kaldırabiliyorsunuz. Şimdi desem ki ben buradan rotasyonu takip etme artık. O sadece pozisyon değiştirecek. Rotasyonunu değiştirmeyecek videonun. Şimdi playledim.
Gördüğünüz gibi o kameranın sağa sola dönüş ya da kadının dönüş hareketlerinde sağa sola yatmıyor. Sadece kadınla birlikte hareket ediyor. Bunu böyle ekleyebiliyoruz. Videoyu track ettiğimiz için videonun özelliklerine de geldiğimizde Inspector'da en altta bunlar çıkıyor. Ve burada Object Track'i ismini değiştirebiliyoruz. Buna kadın dedim. Şimdi gelelim diğer bir takip yöntemine. Aslında yaptığı iş aynı ama bu sefer birazcık tersten yapıyor. Şimdi hatırlıyorsanız burada kadını takip ettirdik. Yani buradan üzerine sürükledik ve kadını o otomatik olarak tanıdı ve takip etti. Bu işin tersten yapılışı da şöyle. Burada Trackers kısmına geliyorum videom seçilirken. Hangi videoyu takip edecekseniz onu seçip videonun özelliklerinde en alta geliyorsunuz. Bakın burada Trackers'tan küçük bir artı var. Tıklıyorum. O yeni obje takibi olarak orada açıyor onu ve bu sefer buna ağaç diyeceğim. Enter'a bastım. Şimdi şu ağacı takip etmesini istiyorum. Ağaca göre bu kutuyu ben ayarlıyorum. Çünkü buradan tutup sürüklediğimizde o takip edebileceği objeyi kendi bulmaya çalıştı ve kadını bulup takip etti. Şimdi analiz et diyorum. İleri doğru analiz ettikten sonra dediğim gibi geriye doğru da kendi analiz ediyor. Tamamdır. Şimdi bu analiz işi bittikten sonra buraya tekrar bir title çekiyorum. Ona da ağaç diyorum. Ve bunu ağacın yanına getiriyorum. Dediğim gibi bu işlemi tersten yaptığımız için geliyorum. Title seçiliyken transform kısmına transform'u seçiyorum. Tracker'dan bu sefer ağacı takip et diyorum. Ve tamam dediğimde başa gelelim. Bakın ikinci yazıda ağacı takip ediyor. Siz bunu istediğiniz kadar çoğaltabilirsiniz. Yani e, buradaki bir ağaç için koyabilirsiniz. Burada başka bir obje varsa onu takip ettirebilirsiniz. Bu aşağıdaki, yani şu video seçiliyken aşağıdaki takipleri çoğaltma şansınız var. Yine burada dediğim gibi isterseniz buradan resetleme, silme ya da çoğaltma gibi şansınız da var. Evet, gelelim ikinci videodaki örneğimize. Gördüğünüz gibi iki kişi konuşuyor. İkisinin de yüzünü blurlamak istiyorum. Onu çok kolay yapıyoruz ve özellikle yüz takibi konusunda daha başarılı olduğunu söyleyebilirim. Blurlamak için burada efektlerde blur'a geliyorum. Bir focus blur tutup ekrana bırakıyorum. Bakın face olarak otomatik olarak tanıdı kızı. Yani kızın yüzünü algıladı. Mouse'u bırakıyorum. Ve diyorum ki analiz et. Önce ileri sonra geri doğru otomatik olarak tarıyor videoyu.
Bunu tamamladı. Şimdi isterseniz buradan şuna tamam dedikten sonra bunun ayarlarını yapabilirsiniz. Birazcık büyütelim. Playleyelim. Bakın gayet güzel kızın yüzünü takip etti. Şimdi buna ikinci bir tane eklemek için yine aynı şeyi yapıyoruz. Yani buraya daha fazla ekleyebiliriz. üç kişi var. Arkadaki adamı da ekleyebilirim. Bu çocuğu da ekleyebilirim. Yine aynı şeyi yapıyoruz. Tutuyorum. Bakın çocuğun yüzünü de tanıdı. Bırakıyorum. Analiz et diyorum. Analiz etti. Tamam diyorum buna. İkinci fokusun ayarlarını da yapıyorum. Şöyle büyütürsem. Bakın ikisinin de gördüğünüz gibi yüzünü takip etti ve blurladı. Yüz tanıma konusunda daha başarılı. Obje takibi konusunda çok da başarılı olduğunu söyleyemeyeceğim açıkçası. Şimdi isterseniz dediğim gibi buradan isimlerini değiştirebilirsiniz. Yani face track ilk yüz takibi, buradan kadın, buradan da adam olarak değiştirme şansınız var her zaman. Yani birkaç tane eklediğinizde karışmaması açısından bu özellik gayet başarılı diye düşünüyorum. Trackleme özelliği bu kadar. En başta da söylediğim gibi çok karışık değil. Kullanması basit ama çok fazla özellik yok. Bazı yerlerde müdahale etmeniz gerekebiliyor. Müdahalelerinizle daha iyi sonuçlar alabileceğinizi söylemek zorundayım. Yani belki ileride gelecek update'lerle daha mükemmel hale getirilebilir ama şu anki haliyle öyle süper çalışmıyor eklenti. Ama mutlaka zamanla düzeleceğine inanıyorum. Evet, Tracker'la ilgili dersimiz bu kadardı. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki derse kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.